Dünyanın ilk üniversitesi Harran Okulu'ndan Harran Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Gülüşlerin sağlığı Harran'ın imzası.
Harran'dan yetişen eczacılar sağlığa ışık tutuyor.
Bilimle yetiş, canlara nefes ol.
Sağlıklı gelecek Harran'da şekillenir.
İlahi kelamlara yolculuk Harran'da başlar.
Araştır, keşfet ve Harran'la büyü.
Eğitimin kalbi Harran'da atıyor.
Harran'dan ilham, dünyaya sanat.
Sanatın kökü Harran'da, geleceği sahnede.
Starting Harran, speak to the world.
Harran Ovası ekinleri, Üniversitesi fikirleri yeşertiyor.
Mühendisliğin gücü Harran'ın vizyonunda.
Geleceğin liderleri Harran'da yetişiyor.
Turizmde gelecek Harran'da şekilleniyor.
Sporun kalbi Harran'da atıyor.
Sağlıkta güçlü adımlar Harran'da başlar.
Güzel ülkemizin her bir şehrinden siz değerli gençlerimizi Harran Üniversitemize bekliyoruz.